Öhö öhö yapsana. Arkadaşım. Duydun.
Ama gidemiyorum. Hanımefendi isterseniz öksürüğünüze bakayım. Yatın yanıma stetoskopa.
Torunum. Ay torunum iyi değil. Doktor. Doktor. Kalkıver. Kalkıver. Torunuma bir bakıver doktor. Ha?
Amca seni de ortopedik olarak kontrol edeceğim. Bu abla böyleyse...
Doktor. Kalkıver doktorum.
Hanımefendi bir şey oldu, kalkamıyorum ki.
Ben yardımcı olurum size. Bak torunum üşüttü galiba.
İşte ben de ondan korkuyorum zaten.
Bir şey yok. Ha? Dur kaldırıverelim.
Yardımcı olursunuz diye korkuyorum.
Doktorum.
Hayır, siz ellemeyin.
Doktoru kaldır.
Azra sen onu kaldırırsın.
Hadi. Ama. Ha? Ama.
Vay
Elini. <coughs> Torunum güçlüdür benim. Belini açık tutma torunum.
Affedersin.
Üşütürsün.
Günümüzde bu kadın kısmı boş vaktinde ne yapıyor? Bayağı çuvalı gibi sikti beni.
Arkadaşım, evet ver romantizmi. Şimdi kıza büyük aşık oldun. Elin ayağın tutuldu. Yürüyemiyorsun ama o kadar da yani felç durumunda değilsin. Yani böyle kötü yürüyorsun.
Ha.
Kollarında can kalmamış. Evet, kolları da kontrol edemiyorsun. Sadece kafayı kontrol edebiliyorsun. Git yanına otur.
Hiç olmaz.
Ya!
Efendim çok memnun oldum sizi tanıdığıma.
Git. Gel buraya, nereye gidiyorsun?
Sanayiye düzelttirme.
<laughs> Hayır. Git yanına otur. Azra söylesene. Bir sırtımı dinler misiniz de.
Bir sırtımı dinleyebilir misiniz?
Efendim?
Sırtımı dinleyebilir misiniz?
Tabii ki de.
Kollar çalışmıyor.
Oh çok üzüldüm. Dünya güzelinin bacağını kıran ilk ayı olarak tarihe geçeceğim.
Acıktı mı çocuğum? Neyi alıyorsun stetoskopu? Annem, kurban olurum. Acıktı çocuk.
Ne yapayım, dolma koyayım mı?
Azra sorsana ne oldu, ne yapıyorsunuz?
Ne oldu size? İyi misiniz? Ne oldu?
Ben bir arkadaşı çağırıp geleceğim.
Arkadaşım! Oraya sokulmayacaktı.
Biliyorum.
Doğru yere soksana.
Dermanım yok.
Sarp şunu doğru yere soksana. Sarp'tan rica et.
Yardımcı olayım mı?
O da bilmez nereye sokacağını, ben sokayım.
Dinlemekten daha iyisini.
Gel. Ha, unuttu, unuttu. Tamam.
Evet, Azra sırtını döner dinlemesi için.
Heh. Dur.
Arkadaşım tam sırtını elin tutmuyor. Ağzınla stetoskopu tutup dinleyeceksin.
Hadi bakayım.
Acıktı çocuk, acıktı.
Azra tam dinlerken aniden dön ve bu manyakla karşılaş. Çok kork kendisinden.
Aa, ne yapıyorsun sen? Ha?
Çok ses getirecek bir hareket yapıyordum ama tam...
Azra konuşsana ne oldu diye.
Ne oldu? İyi misiniz?
Sizi görünce bilmiyorum artık şekerim mi düştü, tansiyonum mu kalktı, çıktı, bir şey oldu.
Anneanne.
Benim elim ayağımda derman yok. Yani şu an sanki bir ömür boyu sizi rüyalarımda görüyormuş gibi. Mesela şu an yataktan kayıyorum. Hiç dünya umurumda değil. Mesela birazdan büyük ihtimal donum falan açılacak hep ama... böyle...
Azra söyle ama sizin bir sevdiğiniz varmış.
Ama sizin bir sevgiliniz varmış.
Evet.
Ya boş ver onu, gözünü seveyim ya.
Ha? Ha şöyle.
Zaten geçen bir şey yaptı, çok da canımı sıktı.
Ha.
Ben de böyle bir iki gün bekleyeyim dedim. Bugün de ikinci günün dolduğu... Kaç saat kaç?
Saat 7 oldu.
Bu dolmuş. 6'ya kadar mühlet vermiştim.
Ha. Tamam.
Şimdi sizin iş önemli olan benim için sizin sağlığınız.
Bak. Tabii.
<clears throat>
Tabii.
Bu her yere düşününce benim kulağımın zarı patlıyor tabii. O da ayrı bir zevk.
<laughs> Arkadaşım şimdi kızı mutlaka bir şey kurman lazım. İletişim kurman lazım kızla.
WhatsApp var mı?
<laughs> Hayır hayır. Hayır ayağa kalk. Ayağa kalk kızı camın önüne doğru götür sana bir şey göstereceğim diye. Yani öne doğru getir kızı.
Bir dakika. <laughs> Bir dakika, camın önüne kadar gelir misiniz?
Yardımcı olayım mı?
Bir gün öleceğim burada, öleceğim. Buraya gömeceksiniz beni. Dur bir tanesini bırak çünkü bana sonrası için lazım. Biraz bıraktım korkudan.
Evet kızı gel camın önüne. Bu taraftaki cama gel.
Hangi cam?
Seyirci tarafında cam varmış. Bir şey gör. Çok büyük şaşır, kızı da çağır oraya göstermek için.
Karıya bak.
Hayır lan. Öyle değil. Kızı yanına getirtmek için bir şey yap.
Ha.
Sarp sen nereye gidiyorsun?
Bayağı yıllar oldu görmeyeli.
Çağır kızı camın önüne.
O tabii benden daha çabuk şey oldu çünkü o bağ kurulu. Daha rahat bağ kuruyor.
Çağır kızı.
Çok affedersiniz. Sizi buraya kadar yoracağım ama şunu...
Niye?
Kendisiyle, hanımefendinin kendisiyle paylaşmak istediğim bir şey var da.
Ha, ne oldu 10 dakika önce ne diyordun? Ha?
Bak teyze, yazarım 35'lik insülini böyle titreye titreye gidersin ha.
Hadi git, bir şey diyecekmiş sana.
<laughs> Peki tamam.
Hadi güzeller güzelim.
Tamam anne.
Hadi. Belini kapat annem. Üşüteceğim. Hah.
Sen göster ama Azra sen göreme. Ne gösterdi? Saçma bir şey gösteriyor. Ne gösterdiğini bilmiyor. Göster.
Sorsana Azra, ne gösterecektiniz?
Ne gösterecektiniz?
Gününü göstereceğim vallahi. Ya siz bir anda böyle güneş gibi doğdunuz vallahi. Hiç beklemiyordum. Ay, enerji bir yerine geliyor.
Azra bir daha sorsana, ne gösterecektin?
Ne gösterecektiniz?
Ya aslında bir şey göstermeyecektim ben.
Ne?
Anneanneniz biraz rahatsız olur belki diye. Bir...
Azra hakaret et şuna. Pardon mısınız falan.
Ya mısın sen ya?
Elini kolunu indir, kırarım elini ayağını kırarım.
<laughs> Ama hayır.
Ya
Arkadaşım yapma. Arkadaşım bir şey uydur yani. Uzakta bir şey gör ve uydur kıza. Söyle. Eli çalışmıyor kol.
O zaman nereye gösterdiğimi tahmin edeceksiniz.
<laughs> Neresi?
Şurada, şurada ileride, uzakta, aşağılarda.
İyice kıza yaklaş. Burun buruna gel.
Nasıl, neresi?
Burun buruna.
Şurada, şurada ya.
Tam burun burunayken senin ağzın ne kokuyor?
Nerede? Ben mi? O mu? Benim kimi kokuyor, onun kimi kokuyor?
Bilmiyorum artık en son hanginiz ne yediyse aranızda.
Ben tantuni yedim. <laughs>
Saçmalama, dünya güzeli tantuni yer mi?
Yok yok, dünya güzeli tantuni yedi.
Tamam evet, yan yanasınız. Arkadaşım sen göstermeye çalışırken bir yandan da kızı yanak yanağa gelmeye çalışıyorsun.
Neresi? Anlamadım, neresi? Yani şurası mı? Yoksa şurası, şurası mı?
Bir sol taraf bir
Sol. Ha şurası mı?
Ne varmış torunum?
Sarp sen birden fırla, o kadar da geniş değiliz lan diye tam yanak yanağa geldiklerinde. Evet.
Hop ya. O kadar da geniş değiliz. Tantuni nedir ya?